Barış Terkoğlu, dokuz Ağustos iki bin yirmi bir Cumhuriyet. Kılıçdaroğlu'nu kim fişledi? Ameliyat bitiyor, gözünü açıyorsun. Karnında bir ağrı. Zamanla geçer diyorlar. Aksine sen yürüdükçe ağrı da seninle büyüyor. Sonunda sedyeye yatıyorsun. Tamponu içeride unutmuşuz diyorlar. Gazetelerde okuduk. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun S S K Genel Müdürüyken Batı Çalışma Grubu tarafından fişlendiği, bu fişlemelerin FETÖ'nün gazetesine sızdırılması nedeniyle Cumhurbaşkanlığı'nın o dönem Başbakanlıktı, tazminata mahkum edildiği yazıyordu. Öğrendik, bitti sanıyoruz. Ama soru halen havada duruyor. Eğer Türk Silahlı Kuvvetleri içindeki Batı Çalışma Grubu fişleme yaptıysa bunun Başbakanlıkta ne işi var? Neden Başbakanlık kurumunu bugün temsil eden Cumhurbaşkanlığı ceza alıyor? Bu belge FETÖ'nün gazetesinde nasıl yayımlanıyor? Mesele biraz karışık değil mi? Aslında anlaşılır şekilde vereceğimiz yanıt bugünkü Türkiye'yi daha anlaşılır kılıyor. FETÖ'cü savcının belgesi. Önce bir hatırlatma. Türkiye bu olayı on beş Nisan iki bin sekiz tarihinde tartışmaya başladı. Haber FETÖ'nün kapatılan gazetesi Bugün'ün Ankara temsilcisi Adem Yavuz Arslan'ın imzasını taşıyordu. Batı Çalışma Grubu C H P'li Kılıçdaroğlu'nu da fişlemiş başlığıyla yayımlanmıştı. Kılıçdaroğlu'nun S S K Genel Müdürüyken Kürtçü bölücü diye fişlendiğini iddia ediyordu. Haberin ayrıntılarında yolsuzluk suçlamaları da yer alıyordu. Haber yayımlandığında Kılıçdaroğlu henüz C H P lideri değildi. Ancak ana muhalefet içinde etkili isimlerden biriydi. Askerleri hedef alan kumpas davalara karşı çıkıyordu. Haber verdiği ayrıntılı fişleme içeriğiyle Kılıçdaroğlu'nu karalıyordu. Öte yandansa C H P'li askerleri birbirine çarparak iki yumurtayı da kırıyordu. Muhalefete de davalardan uzak dur mesajı veriliyordu. Kılıçdaroğlu kendisini hedef alan söz konusu habere haklı olarak dava açtı. on üç yıllık hukuk serüveni de böylece başlamış oldu. Peki seksen yaşını aşmış on dört askerin önümüzdeki günlerde hapse girmeyi beklediği yirmi sekiz Şubat davasında söz konusu belge var mı? Var ama yok diyeyim. Davaya yönelik soruşturmayı yapan da, iddianameyi yazan da FETÖ hükümlüsü Kozmik Oda Savcısı Mustafa Bilgili. Ona göre vardı. İddianamede söz konusu belgeye atıf yaparken fişleme belgesine davanın sekiz numaralı ek klasörünün yüz yetmiş dokuzuncu sayfasından itibaren yer verdi. İki sayfası ana, üç sayfası ek şeklindeydi. Ana kısım sözde rapor biçimindeyken eklerinde ise yirmi dokuz S S K personeliyle ilgili fişleme bilgileri yer alıyordu. İlginçtir, mahkemenin gerekçeli kararında üç sayfalık ek fişleme olarak yer alırken iki sayfalık ana rapordan söz edilmedi.
Söz konusu belgenin kaynağı neydi? yirmi sekiz Şubat soruşturması Kılıçdaroğlu'nu hedef alan haberden üç yıl sonra iki bin on birde başladı. Soruşturmayı başlatansa savcı bilgiliye C D içinde dosya getiren Tamer Tatar isimli eski askerdi. Tatar, yirmi sekiz Şubat sürecinde FETÖ iltisakı nedeniyle ordudan atılmıştı. İşte Kılıçdaroğlu'nun fişleme belgeleri de bunların arasındaydı. Tabii ki Tatar'a göre de vardı. Öyleyse kime göre yok? Davanın sanıkları bu dijital dosyalardaki sahtelikleri bilirkişi raporlarıyla gösterdiler. Tıpkı Ergenekon balyoz davalarındaki gibi bu belgedeki tutarsızlıkları da anlattılar. Kılıçdaroğlu'nun fişleme belgesi olarak sunulan belgenin de kumpas marifeti olduğunu söylediler. Kılıçdaroğlu'nun fişleme belgesinin altını kazıyınca altından kumpastan fazla şeyler de çıktı. Davada Türk Silahlı Kuvvetleri'ne söz konusu belge soruldu. Genelkurmay, Kılıçdaroğlu'nun fişleme belgesinin Türk Silahlı Kuvvetleri'nde bulunmadığını söyledi. Nitekim belgenin üzerinde Türk Silahlı Kuvvetleri'ne dair hiçbir isim, imza, evrak, dosya numarası gibi resmi bir işaret yoktu. Yazım olarak da Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki yazım usullerine uygun değildi. Sonuçta Türk Silahlı Kuvvetleri'nden çıkmayan Başbakanlıktan çıktı. Nasıl mı? Hikayesi yirmi sekiz Şubat'tan önceye uzanıyor. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda aralıkla S S K'yı yöneten Kemal Kılıçdaroğlu, çeşitli hükümetler tarafından hedef alınan bir bürokrattı. Kılıçdaroğlu'nu zaman zaman adını vererek eleştiren Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanları, Kılıçdaroğlu ve birlikte çalıştığı S S K bürokratları hakkında da raporlar hazırlatmıştı. Bir ara görevden alınıp mahkeme kararıyla geri dönen Kılıçdaroğlu'nun yönettiği S S K hakkında bin dokuz yüz doksan altı iki bin aralığında en az beş rapor yazıldı. bin dokuz yüz doksan altı başında C H P'li Çalışma Bakanı Mustafa Kul, Teftiş Kurulu Başkanlığı'na rapor hazırlatmış, bu raporda fişlemelerde de yer alan yolsuzluk iddiaları gündeme getirilmişti. yirmi üç Eylül bin dokuz yüz doksan altı tarihinde Refah Yol Hükümeti döneminde Bakan Necati Çelik, Kılıçdaroğlu'nu görevden aldı. Danıştay beşinci Dairesi beş Şubat bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde yürütmeyi durdurdu ve Kılıçdaroğlu'nu göreve iade etti. Bu kez Teftiş Kurulu Başkanı Mustafa Konuk tarafından yirmi dört Şubat bin dokuz yüz doksan yedide bir rapor daha hazırlandı. Yetmedi, Bakanlık Baş Müfettişi İsmet Babür tarafından da dört Nisan bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde yeni bir rapor yazıldı. yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde Müfettiş Yusuf Aydın'a bir rapor daha yazdırıldı. Kılıçdaroğlu'nun bin dokuz yüz doksan dokuz yılında görevi bırakmasının ardından S S K Baş Müfettişi Oğuz Tor, on dokuz Haziran iki bin tarihli bir başka rapor daha yazmıştı.
Başka var mı bilmiyoruz ama bütün bunlar o dönem basına yansıyanlar. Kılıçdaroğlu'yla didişen hükümetler onu raporlarla vurdu. Raporlar incelendiğinde Kılıçdaroğlu'na ve S S K bürokratlarının bir kısmına yönelik fişleme niteliğinde itham ve suçlamaların birebir yer aldığı görülüyor. Üstelik aynı dönemlerde bu raporlar dayanak yapılarak Kılıçdaroğlu ve bürokratların dönemin bakanları tarafından hedef alındığı anlaşılıyor. Yetmemiş, A K P döneminde de A K P'li politikacılar söz konusu raporları kaynak vererek Kılıçdaroğlu'na ithamlarda bulunmuşlardı. Kısacası fişlemelerin kaynağı Başbakanlık raporlarıydı. Nitekim dava sürecinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nde çıkmayan fişleme niteliğindeki belge Başbakanlık arşivinde bulundu. Başbakanlık kim hazırladı bilmiyoruz dediği fişleme belgelerinin kendi arşivinde olduğunu kabul etti. Bugün Cumhurbaşkanlığı olan Başbakanlık ne istediyse verdiği FETÖ'ye elindeki arşivi sızdırmış ve bu nedenle tazminata mahkum oldu. Nitekim söz konusu sözde fişleme belgesi yirmi sekiz Şubat duruşmalarında sanıklara sorulmadı bile. Elbette FETÖ'nün rolü burada bitmedi. Sudaki zehir FETÖ, A K P ile ortak olduğu dönemde edindiği fişleme arşivini sahte belgeye dönüştürüp Türk Silahlı Kuvvetleri'ne mal etmişti. Aslında hem var hem yok durumu buradaydı. Evet, Kılıçdaroğlu S S K Genel Müdürüyken çeşitli hükümetlerce fişlenmişti. Öte yandan FETÖ buradan sahte belge üretip T S K'ya mal etmiş, hem gazetesinde yer vermiş hem de dava dosyasına sokmuştu. Olmayan da buydu. İşin trajik yanı ise Batı Çalışma Grubu fişlemesi denilen ve FETÖ tarafından piyasaya sürülen içeriğin hükümet medyası tarafından Kılıçdaroğlu'na karşı doğruymuş gibi halen sıkça kullanılmasıydı. Sorsan fişlemeye karşılardı ama kendilerine yapılmadıysa ya da bizzat kendileri yaptıysa içeriğini sonuna kadar kullanıyorlardı. on üç yıl önce FETÖ'cülerin A K P'li, A K P'nin de FETÖ destekçisi olduğu dönem başlayan hikayeyi bugünün verileriyle anlamak zor. Ama ucunu yıllarca sürünce birbirinden ayrı görünen iki ipin aynı elde buluştuğunu görüyoruz. Haliyle bir haberden geçmişin yanık kokusunu alıyoruz. Ameliyat bitti, ayağa kalktınız, karnınız hala ağrıyorsa dikkat. Belki de sizin olmayan bir parçayı hala içinizde taşıyorsunuz.